Oğlum bir muz yemişim elli santim. Öyle güzeldi ki.
Ananın am- <laughs> Ne diyorsun Salih? E solo solo everybody. E solo e e e. Uh oh.
Allah!
Yanıyor ya. Aa orada. Tamam gelmiyor, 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 gelmiyor.
Gel gel gel.
<laughs>
Arkada adam geliyor.
Aa. Lan lan
Lan!
Arkada adam.
kaçırdı helal. <laughs> Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Selamünaleyküm. Allah. Lan.
Aa!
Yok oğlum Tolga bu taraf.
Allah! Geliyor!
Volkan Ferah.
Geliyor! Kaç! Aa!
Tamam bura galiba ya. Nere? Uzun koridor buraya benziyor. Aa! Deliriyorum. Gebertiriyorum. Ananı sikeyim. Heh! Allah!
Ben oyalıyorum. Oya
Ananı babanı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aha!
Maymun ama. Bak adam nereye gitti lan? Neyse gir gir. Girme girme girme! <laughs> Ey Allah'ım gene senle mi kaldım ya?
Bunu ben yapmıştım.
Haydi Ela. Güveniyoruz sana.
Bunu ben yapmıştım. Bunu ben yapmıştım.
Ananı sikeyim.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ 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 sağ, koş koş.
Allah!
Geldi geldi geldi.
Ah! Kapıyı kapat! <laughs> Lan kapat!
Salih.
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 Değil bence. Flash niye kendi kendine hareket ediyor?
Lan.
Lan.
Salih. Ananı sikeyim.
Çık çık çık.
Geliyor geliyor geliyor.
Gelin buraya gel, gel buraya.
<laughs> Solda adam var.
Lan gelmiyor, gelmiyor. Allah'ım malı, mal mısın?
Ya gelir. Aa, üç dakika da. Aa.
Görmedim.
Atla.
İzle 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 izle. Geliyor geliyor geliyor.
Oo, az siktir.
Oo.
Haydi, haydi.
Bana bakın.
Bakıyoruz. Oy. Ananı s- Şerefsiz. Bilgisayar. Hey hey hey. Oy oy. Kliplendin, kliplendin. Ananı. Dur dur, hayır, bekle beni, bekle beni, bekle beni.
Bismillah.
Ben ölmeyeyim ne olur. Ela iyi misin?
Kim mi?
Bence.
Gel gel.
Allah! Salih!
Geliyor.
<laughs> Ya bir siktir git, sapık mıdır nedir ya? Amına koduğum ucubesi. Tipe bak.
Çift taraflı takip.
Evet ama.
Aa.
<laughs> Biri işaret bırakmış.
Koydum çok değil.
Helal. Helal ölmüştük.
Ha, öldük deseydiniz o zaman.
Öldük deseydin.
Allah.
Ölürken öldük mü dedik?
Evet,
Gelme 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 gelme.
bunlara çıkar. Geleceğim.
Obez Allah. Kapan! <laughs> Enerji var yiyeceğim. üç. Atlama atla. Allah kahretsin. <laughs> Öldü direkt. Direkt.
Patlayacağım, patlayacağım, patlayacağım. Yapayım.
Geldi canavar geldi. Kaç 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 kaç.
Çabuk!
Yaşıyorlar mı ya?
Yaşıyor mu?
<laughs>
Ya yine mi geldi? Of.
Ent ent.
Yaşamıyor.
Ne oluyor lan?
Teamwork make the dream work. Haydi. O Allah belanı vermeye hayır.
Lan hayır. Salih. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ay. <laughs>